Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nesrin. Bugün de kaynar su ile pişi yapıyorum. Kullanacağımız su ölçüsüne göre un ölçüsü değişeceği için ben toplamda 5 bardak unu eliyorum. Elemeden un kullanmıyorum ben. Çünkü içerisinden yabancı maddeler çıkabilir. Bunu kenara alıyorum. Dolu dolu kaynamış bir bardak suyu karıştırma kabıma boşaltıyorum. Şöyle bir şeker kaşığı şeker, dolu dolu bir şeker kaşığı da tuz. Bu da aşağı yukarı 1,5 çay kaşığına denk gelir. Bunu da kabıma alıyorum. Şekeri ve tuzu erimesi için şöyle bir karıştırıyorum. Kaynar su olduğu için zaten çabucak eriyecek. Unumdan bir miktar boşaltıyorum içerisine. Hamurun kıvamını size göstereceğim için kullanacağımız un miktarı kullanmış olduğumuz su ölçüsü ile değişkenlik gösterebilir. Unun kalitesiyle ilgili olarak değişiklik gösterebilir. Önce kaşıkla güzelce karıştırıyorum. Hala yapışkan bir hamur olduğu için ben bir miktar unu daha ilave ediyorum. Bu aşamadan sonra çok kontrollü bir şekilde eklersek unu, daha sonra sıcak su ilavesine ihtiyaç kalmaz. Ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur olması gerekiyor. Bunu kaynar suyla yapma nedenim de pişilerin güzel kabarması için. Bir sürü pişi tarifi var. Ben bunu yapmayı tercih ediyorum. Hem yoğurması kolay, hamuru dinlendirmeye, bekletmeye gerek olmadan yapılan bir pişi. Gördüğünüz gibi bu hamur ölçüsü oldukça ideal. Daha sonra ben kalan unu ölçüp ne kadar un kullandığımı açıklama kısmına eklemiş olacağım. Bu hamuru çok fazla yoğurmaya da gerek yok. Sadece un ve suyu güzelce alması yeterli. Evet, gayet güzel orta sertlikte bir hamur oldu. Çok kolay bir pişi olacak bu. Çok kolay bir yöntemle yapacağım ben. Tek tek açmayacağım. Tek tek açılması, bezelenmesi her zaman daha çok vakit alıyor. Ben az vakit alan, kolayca yapılan bir pişi yapmak ve bu pişiyi sizlerle de paylaşmak istedim. Bu pişi için de bu kadarı yeterli zaten. Öncelikle hamurun kıvamını şöyle göstermek istiyorum size. Hiç ele yapışan bir hamur değil. Yumuşak bir hamur da değil. Hamur hala ılık, soğumadı henüz. Hamurumun üzerinin kurumaması için temiz bir bezle üzerini kapattım. Hazırlıklarımı tamamlayacağım kadar hamur bekledi. Unladığım tezgahıma alıyorum hamurumu ve şöyle kabaca dörde bölüyorum.
Bu şekilde beze yaptıktan sonra şöyle tabanına un serptiğim hamur kabına tekrar alıyorum. Hamurumun üzerini kurumaması için temiz bir poşet içerisine alıyorum. Biraz altına, biraz da üstüne un. Fazla ununu sirkeliyorum bu şekilde. Tezgahımdaki unu da kenara alıyorum. Bir miktar daha bu şekilde inceltiyorum hamuru. Hamurumun inceliği bu şekilde olacak. Şöyle bir kesme aparatım var. Bu orta boy olacak. Bu şekilde yapıyorum. Tekrar kalınlığını göstermek istiyorum. Hamurumun kesilen yerlerden alıyorum. Bir bezeden 5 tane pişi çıkardım. Tavanın başında durmamız gerektiği için önce açıp ondan sonra pişireceğim ben. Çok kalın olmuyor, çok da ince olmuyor. Küçük küçük bezeler açmak yeterli. Çok da şeklinin düzgün olması gerekmiyor. Zaten aparat yardımıyla kesiyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Hemen bu bezemi de şekil verdikten sonra pişirmeye geçeceğim. Yağım gayet ısındı. İstediğimiz şekilde yapabiliriz bu pişileri. Tahta kaşığımın ucunu şöyle tabanına değdiriyorum ve kaynamalar var, görüyorsunuz. Yağım ısındı. Pişi hamurumu kızgın yağ atar atmaz üzerini bu şekilde ovalar gibi kaşıkla sıcaklığını yayıyoruz. Kabardıktan sonra sıcak yağ üzerine üzerine alıyoruz. Bu şekilde hemen diğer tarafını çeviriyorum ve tavama ikinci pişimi de alıyorum. Yine bunu da aynı şekilde kaşığın arkasıyla şöyle ovalarcasına her tarafının eşit kabarmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi kabardığında hemen üzerine üzerine yağ dökmeye devam ediyorum. Bunun arkasına bakıyorum. Gayet güzel pişti. Hemen bunu yağını süzdürerek tavadan alıyorum. Hemen arkasını çevirmemiz gerekiyor. Kontrol edebilmek için tek tek yapmakta yarar var. Şöyle hemen tersini de pişiriyorum. 2 saniyede tersinin pişmesi yeterli. Hemen kızarıyor çünkü. Bu ayrıca çok az yağ çeken bir pişi. Kalan bezelerimi açmak için hamurumun altına bir miktar, bir miktar da üzerine un. Yine aynı şekilde açmaya devam ediyorum. Kalan hamurlarımı da bu şekilde açtıktan sonra tekrar pişirmeye geçeceğim. Hamurlarım bitti. Pişirme işlemlerini bitirmek için çalışmaya başlıyorum. Hamurumu atıyorum. Hemen sıvazlamaya başlıyorum. Kabardığında da üzerine üzerine kızgın yağ atıyorum. Çeviriyorum. Çok çabuk pişen, neredeyse hiç yağ çekmeyen bir pişi. Tek tek pişirmekte yarar var. Hemen sıvazlıyorum. Kabarmaya başladı. Kızgın yağ atıyorum üzerine.
Ve çeviriyorum. Ve kızgın yağ atmaya devam ediyorum. Hemen 1-2 kızgın yağ attıktan sonra çıkartıyorum. Hem kaynar suyla yoğrulması hem de bu şekilde pişirme şeklinden dolayı kabarmalara doymayan güzel pişiler oluyor. Ocağımın altının sürekli açık olması gerekiyor. Ocağın altını kıstığım zaman yeterince kabarma olmuyor. Kanalıma abone olup beğen butonuna basıp farklı fikir ve düşüncelerinizi yorum kısmında belirtip sayfanızda paylaşarak kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Böyle sıvazlarken yağın içinde kalmasını sağlıyorum. Böyle daha güzel kabarıyor. Tabii tavaya da epeyce yağ almamız gerekiyor. Üzerine bol bol yağ sepeleyebilmek için. Bu vermiş olduğum ölçülerle tam 27 tane pişi oldu. O kadar güzel olmuş ki dayanamadık. Hemen yedik onları. Daha sonra hem çekime devam etmek için hem de hamurumu bitirmek için ben tekrar tavamın başına geçtim. Evet, pişilerim pişti. Bu şekilde de sunum yaptım. Pişilerim de tabaklarım da çok güzel oldu. Harika bir pişi oldu gerçekten. Ben çok beğendim bu pişiyi. Zaten her zaman yapıyorum. Beğenerek yaptığımız ve tükettiğimiz bir pişi. Yanına bir kasede çilek marmelatıyla bu şekilde de sunumunu yaptım. Bugün de bu kadardı. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki tarifimde görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.